Düzce Birey Özel Eğitim Kursu öğrencilerini koronavirüs pandemi sürecinde de yalnız bırakmayarak ara vermeden eğitimlerine online olarak devam etti. Takip ve eğitimin devamıyla da başarı geldi. Sayısal alanda on ikinci sınıf öğrencisi Seher Yıldız Düzce birincisi olurken yine altmış öğrencisi Düzce genelinde ilk yüze girdi. Sayısalda Düzce birincisi olan Seher Yıldız, eğitim koordinatörü Ünal Genç tarafından ödüllendirildi. Seher Yıldız da desteklerinden ötürü kurs yönetimine ve öğretmenlerine teşekkür etti. Eğitim koordinatörü Ünal Genç, koronavirüs pandemi süresince öğrencilerin uzaktan eğitim öğrencilere uzaktan eğitim verildiğini ve takibinin yapıldığını belirterek kurum olarak birincimizin haklı gururunu yaşıyoruz. Geçen pandemi süresince eğitime ara verilmeden öğretmenlerimiz ve kurumumuz başarılı bir şekilde uzaktan eğitim ve takibini sağlamıştır. Aynı tecrübeyle iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim öğretim yılında da tecrübelerimizi öğrencilerimize aktarmaya devam edeceğiz. Yeni dönem yüz yüze eğitim döneminde de tüm hijyen kurallarına uyarak öğrencilerimize sağlıklı bir şekilde yeni bir dönemle birlikte eğitim vermeye hazırız. iki bin on dokuz iki bin yirmi eğitim öğretim yılında eğitim gören öğrencilerimiz Seher Yıldız ve ailesini ve ilk yüze giren tüm öğrencilerimizi tebrik eder, başarılarının devamını dilerim dedi.